Canım. Ne haber?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
İyiyim ben de canım. Çok sağ ol. Ay güzelim benim.
Canım benim. Sen ablamda mısın?
Evet. Oradayım. Ablam da yanımda.
Canım benim, seni nasıl özlemişim.
Belki ben de seni gördüm diye geldim böyle buraya.
Ablacığım. <laughs>
Can I lay by your side?
Ya seni çok özlemişim ya.
Ay canım benim.
Anne.
Ben seni her gün gördüğüm için ay canım benim.
<laughs>
Sabah, öğlen, akşam sürekli. Hiç uyumuyorum diyebilirim.
Ah canım.
Ay güzelim.
Anne tahmin edebiliyorum ya. Yarışlarda falan böyle kaybettiğim zaman o kadar çok üzülüyorum ki. Hep böyle o stresle izlediğinizi çok iyi biliyorum yani.
Ay
Ama bugün kazandık.
çok müthiş heyecanla izliyoruz seni gerçekten. Bir gurur duyuyoruz anneciğim. Lütfen böyle bize söz verdiğin gibi kontrollü ve sabırlı olmaya devam et. Tamam mı annem?
Hiç hiç merak etme.
Üç haftamız kaldı. Üç hafta ve Kıbrıs'ta görüşeceğiz inşallah.
Herkesi o kadar çok özledim ki. Yani sizi, ablamı zaten iletişim ödüllerinde de çok göremedim. Videoda da yoktu. Çok yani şu an tesadüf olmuş ablamda olman. Onu da göreyim böyle bir bol bol.
Evet.
Abla var ya yani üç günde üç günde dört günde bir sizi rüyamda görüyorum.
<laughs> Canım benim.
Sürekli hala yani buraya geldiğim günden beri rüyama giriyorsun. Ee, ödülü kazanan takım her zaman daha iyi anlıyor ödülün değerini. Biz de yine kazandıktan sonra daha iyi anladık. Şu an inanılmaz enerjiyim, inanılmaz mutluyum.
Bu arada bir tane o tişörtünü gelirken getirir misin eve?
Tabii ki, tabii ki getireceğim.
Ben onu çerçeveletmek istiyorum.
<laughs> Aynı şeyi ben de düşündüm biliyor musun anne? Çerçeveleteyim, unutmayayım bu günleri diyorum. <laughs> Sizi çok öpüyorum. Böyle sıkı sıkı sarılacağım size. Böyle benden sıkılabilirsiniz yani o kadar sarılacağım size. Sizi çok öpüyorum. Babama çok selam söyleyin. Yakında görüşürüz inşallah Kıbrıs'ta. Annemle konuştum, ablamla konuştum. Ee, biraz böyle duygusal bir görüşme de geçti açıkçası. Ama sonra kendimize geldik, güldük biraz. Ee, gelince ne yapacağımdan bahsettim. Onlara nasıl sarılacağımdan, benden ne kadar fazla sıkılacaklarından falan bahsettim. Çünkü inanılmaz özlemişim.
Let the one you hold.